İtalya hükümeti Akdeniz üzerinden ülkeye gelen göçmen akını konusunda Avrupalı ortaklarını birlikte adım atmaya çağırdı. G7 toplantıları için Almanya'nın Lübeck kentinde bulunan İtalyan Dışişleri Bakanı Paolo Gentiloni düzenlediği basın toplantısında konunun aciliyetine dikkat çekti. Son 5 gün içinde çoğu Kuzey Afrikalı 10 bin kaçak göçmen ulaştığını hatırlatan Gentiloni, Avrupa Birliği'nin Akdeniz'de ortak kurtarma misyonu geliştirmesi gerektiğini kaydetti.
There is an Italian commitment for an issue that is not only Italian.
Tek başına İtalya'yı ilgilendirmeyen bu meselenin çözümü için biz sorumluluk alıyoruz.
So what we are clearly saying is that, especially at a European level, we need to take care of this emergency not as a single country,
Fakat şunu açıkça söylüyoruz, yalnızca bir ülke değil, özellikle Avrupa düzeyinde Avrupa Birliği olarak bu acil durumu çözmemiz gerekiyor. Göç yolunda hayatını kaybedenlerin sayısındaki artış da kaygı verici boyutlarda.
as a union.
İtalya'nın geçtiğimiz aylarda bitirdiği kapsamı daha geniş Mare Nostrum İnsani Yardım ve Kurtarma Programı yerine uygulamaya konan Triton'un yeterli olmadığı belirtiliyor.
This only demonstrates how important it is to have a robust rescue at sea mechanism.
Son olaylar Akdeniz'de kurtarma mekanizmasının ne denli önemli olduğunu gösteriyor.
This has been reiterated.
Maalesef insanları kurtarmak için Mare Nostrum'un yerine aynı kapasitede verimli bir program konulamadı.
Unfortunately, the Mare Nostrum was never replaced by an equivalent capacity to rescue people.
Geçtiğimiz pazar günü Libya'dan yola çıktıktan sonra alabora olan bir teknedeki en az 400 kişi Akdeniz sularında kayboldu. Hayatlarından ümit kesilmiş durumda. Avrupa kıyılarına ulaşabilenlerin durumları da iç açıcı değil.